Yanımızda Gabriel Sara var. Maçı soracağım ama öncelikle dört Temmuz'da başlayan bu hazırlık süreci nasıl geçti?
I'm gonna talk about the game as well. But first of all, fourth of July we have started this preseason.
Hem kendisi için hem takım için beş hazırlık maçı yaptık.
How it has went for you individually and also for the team.
Bir değerlendirebilir mi?
We have five friendlies as well.
Genel bir değerlendirme alabilir miyim?
Can you make a general evaluation first of all?
Uh, yeah, I think it was good, to be honest. I think uh, uh, the, the, the team, everybody has been working really hard to be fit to start, uh, start of the season. Uh, we had some uh, really good uh, friendly games, to be fair, uh, at, at uh, top level. Today was one of them. And I think everybody feels ready now. I think uh, <clears throat> we can have a, a great start next week and uh, move forward from there.
Bence iyi geçirdik. Takımdaki herkes çok çalıştı ve fit olduğunu görüyoruz şu anda da. Hazırlık maçları da çok iyiydi. Gerçekten üst seviyede hazırlık maçları çıkardığımızı düşünüyorum. Herkes şu anda hazır ve keyfi de yerinde ve dört gözle de önümüzdeki hafta oynayacağımız ilk resmi maçımızı bekliyoruz.
Evet, sekiz Ağustos itibariyle Gaziantep deplasmanıyla başlıyoruz.
Of August, uh, we're gonna be starting with an away game at Gaziantep.
Sıcak bir hava, orası da bir hayli sıcak olacak haliyle.
Out there as well, like here.
Son üç sezonun şampiyonu Galatasaray olarak yeni sezona dair hisleri neler?
You are the champion of the last three seasons, Galatasaray. About the new seasons, what are your emotions?
Uh, <laughs> well, <laughs> hey, hey, turn the camera, show him, show him. He don't, he don't let me focus.
Çevir gösterin.
Why we bring this guy back, huh?
Odaklanmama izin vermiyor. Niye buraya getiriyoruz bu adamı?
Why we bring this guy back, huh?
Niye getirdik bu adamı geri?
Hey, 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 leave me work, bro.
Beni, beni rahat bırak dostum.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Brazilian magician. Good game, good game, good game.
Brezilyalı büyücü.
Hey, go, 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 leave, leave, leave.
Güzel maçtı. Git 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 bırak beni.
So, <laughs> I even forgot, I forgot the, the question, to be honest, sorry.
So- soruyu unuttum.
Uh,
Ya yeni sezona dair neler düşünüyor?
About the new season, what are your emotions?
Gaziantep maçıyla başlayacağız.
What do you think about the first game?
Hisleri nelerdir son üç sezonun şampiyonu olarak?
You are the champions for the last three seasons.
oh, yeah, I think is, um, of course, uh, we have a target in our backs. Uh, after the last three seasons, we, we won the title, but we feel confident, to be honest. Uh, we know our responsibility, and I think all the celebrations and the things we did in the past is, is done, and now we have a new chapter to, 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 uh, to write, and uh, it's uh, our responsibility now, you know. Uh, it's a new season, uh, new opportunities to win trophies, and we want to go for it.
Tabii ki de üç senenin şampiyonu üst üste ve kendimize bir güvenimiz var ama aynı zamanda sorumluluk bilinciyle mücadele edeceğiz. Ve kutlamalar bitti artık. O hikayenin bu kısmını bitirdiğimizi ve yeni bir bölümün, yeni bir sayfanın açıldığını düşünüyoruz. Yeni sezonda da tekrar şampiyon olmak, kupalar kaldırmak istiyoruz.
Bir şey diyeceğim. Az önce Osimhen'e şakayla karışık nereden geldi dedi ama aralarındaki o ilişkiyi biraz anlatmasını isteyeceğim.
We have been joking about Osi, that where did you come from? But uh, your relationship with Osi, we would like that you tell us.
Geçen antrenmanda da muhteşemlerdi çünkü.
In the training as well, that the last one uh, you have been amazing. <laughs>
Well, uh, Victor is my biggest enemy, to be honest. Uh, <laughs> we have a, we are. I, I consider we are rivals, but uh, in a, in a good way. And uh, of course, uh, bring him back again is really important to us. We know how important he is for the team, and well, we are excited to, to watch him scoring more goals this season.
E, en büyük düşmanım tabii ki de kendisi. Onu bir rakip olarak görüyorum kendime. Ama iyi şekilde e, çok önemliydi gelmesi. Şaka bir yana e, takım için de çok önemliydi buraya gelmesi ve bu sezonda da ondan çok sayıda gol bekliyoruz.
Thank you very much. Thank you. Thank you. Teşekkürler Utku. Gabriel Sara'nın oldukça keyifli röportajını sizlerle buluşturduk efendim.